Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Point Blank'te e, süper kasa ya da altın kasadan bir tanesinden yüz adet açılım yapacağız. <laughs> E, daha karar vermedim. yüz otuz altı K N G çektim, bakalım hangisini tercih edersek ondan alalım yüz adet. Açalım, inşallah baret falan çıkar. A U K S çıkar. Hangisinden çıkar bilmiyorum ama inşallah güzel bir şey çıkar. Süper kasa mı alsak? Altın kasa mı alsak? Şurada baret maret diyor ama. Bir kere bu altın kasada A U K S çıkmıyor diye biliyorum. Ben bundan on üç adet alayım. Geri kalanıyla da biz bu seferlik süper kasa alalım. Alalım bakalım. Vallahi hiç böyle otuz günlük bir şey çıkacakmış gibi hissetmiyorum ama belki çıkar. Bir de arkadaşlar böyle benim bir oyunun sesini kısayım hemen. Şöyle bir düşüncem var, hani bazı arkadaşların durumu olmuyor. Ne bileyim on K, on beş K, yirmi K, örnek veriyorum elli K. Yani bu şekilde ödüllü bir maç yaptırtırabilirim. Ama ona daha karar veremedim. Eğer sizin aklınızda bir plan, bir fikir varsa yorum olarak atarsanız ben de o dediğiniz şeyi yapıp ödül olarak N G verebilirim. N G kodu. Hem ben eğlenirim hem siz eğlenirsiniz. Güzel olur. Şu anda kaç adet aldı? yüz yirmi adet, yüz yirmi yedi adet süper kasa, on üç adet altın kasa. Bence yüz yirmi yedi <laughs> adetten başlayalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Yani ne bileyim ben hiç ümitli değilim ama başlayalım bakalım. Evet, Trojan maskesi, X P, Trojan. Bu Trojan neydi ya? Ha, buydu. A U K, yeni gelen A U K kasasıyla beraber veriyordu. Ha, bu arada ekipman videosu da atmayı düşünüyorum. Şimdilik şu kasaları bir an önce bitirelim. Evet, bir kötü bir şey daha çıktı. P doksan Gold, X P yüzde yüz. Hep aynı şeyler çıkıyor. Ayva yedik. Aha, A U K S bir günlük çıktı. Ne olurdu yani onun yanında otuz gün yazsa? Trojan, P S G, Hızlı hızlı açıyorum ama yine de çıkmıyor ya. Bende hiç şans yok ya. Aha yine A U K S. Şans yok dediğim zaman S çıkıyor, ne güzel oluyor. S G beş yüz elli. Bak ya bir kere de otuz günlük bir şey çıksın ya, tamam. Dandik bir şey olsun, otuz günlük olsun. Yani bir göreyim yani, şöyle otuz gün yazsın yanında. Şaşkın adam. Revan. Yani ne kadar boş şey varsa bana çıkıyor. Ben de bugün hiç şans yok. Tüh, bu sefer S de çıkmadı. Aha yine çıktı. <laughs> üç gün S oldu. Yani S'im vardı aslında, on iki gün mü ne kaldıydı da üç gün fena değil. Hadi güzel bir şeyler. Baret, Baret nerede? Bak Baret hiç. Chris S. Baret nerede? Baret diyorum, Chris S diyorsun ya. Aha yine Chris S. Şöyle bukta kalsa devamlı A U K S çıksa, devamlı Baret çıksa ne güzel olur. Bak ya. Aferin sana. Aha Baret. <laughs> Baret çıktı bir günlük. Ben böyle söyleyince çıkacaksa ben akşama kadar Baret Baret diyeyim. Chris S. Canlanma süresi. Hadi bir Baret daha. Canlanma süresine başlayacağım şimdi ama ha. S G beş yüz elli. Yani hiç kullanılmayan silah varsa hemen veriyorlar bana. FAMAS Gold. Abi şu S G beş yüz elli neymiş öyle ya? M P yedi. Nitelikli Black Mask. Aha A U K A üç S otuz gün. Hayret ediyorum yani. Yok artık diyorum. A U K S çıktı otuz günlük. Ulan. Vallahi var ya. Hadi bir tane daha. Ulan gözüm ne kadar aç. <laughs> Tamam ya, ben istediğimi aldım diyebilirim. otuz günlük A U K S. Oo fena oldu ya. Bak ben bunu çok sevdim şimdi ha. Acaba bir daha çıkar mı? Ha bir de Baret otuz günlük çıksa ne? Abi harbiden şu anda öyle aç gözlü olduğumu hissettim yani. Adam otuz günlük S çıkarttım. Hala da aha S yine devam. Şöyle bir az daha var ya, direkt tamama basıyordum. Hani alışmışım bir gün bir gün bir gün. Yani ömrümde ilk defa kasa açarken otuz günlük A U K S çıkarttım. Hadi oğlum bir güzel Baret çıksın bir de. Aha Chris S otuz günlük. Hayırdır oğlum bugün bana lan? Chris S de otuz gün çıktı. Var bugün bende bir şey ha. Ben daha önce hiç kasa açarken video falan çekmezdim. Demek ki video çekince bir şeyler oluyor. Kızgın adam. Hançer. Hadi gülüm. Barret. Barret mesaj geldi. Kusura bakmayın. Bizim gruptan yazıyorlar. Sessiz atalım.
Tamam. Devam. M P yedi. Hadi yavrum otuz günlük bar red çıksın. iki R ile. <laughs> Hadi ama. Lan yirmi adet kaldı hadi. Of, A U K S'e bak ya. Aha A U K S bir tane daha. Nedir? Aha bir tane daha buga girdi. Hadi oğlum. Tüh be, bug bozuldu. Hadi oğlum bayağı A U K S çıktı ha. Şaka maka. Chris S A U K S gidiyor. Bir yanlışlıkla bir otuz günlük falan daha çıksa güzel olur. Bak dokuz gün, dokuz gün diyorum. sekiz adet kaldı hadi. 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 Ay kızgın adamına şimdi. Anca. İçime doğdu. Kesin altın kasadan bir tanesinde baret çıkacak. Hadi gülüm. <clears throat> Chris ve Gold. Hançer. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Neymiş arkadaşlar? Demek ki süper kasa altın kasadan daha iyiymiş. Hadi lan. Yüzümü kara çıkartma. A U K A üç Gold. Ha evet. Akson bot. He, bu ne? Aha ben dedim abi bak ben dedim yani bak bir günlük baret kesin çıkacak dedim. Çıktı. Baret oldu iki gün. Leon bir Gold. Vallahi bence bu sefer süper bir kasa açılımı yaptık. En çok şu Trojan maskesi çıktı. S kaç gün olmuş? Of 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 of. kırk sekiz gün olmuş S. Ay yakıyoruz ortalığı. Chris S. A U K S. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi böyle bir hani siz de yorum olarak atarsanız ne şekilde N G, yani ne şekilde bir, e, şey yapabiliriz. Mesela V C mi attırsak, oyun mu oynatsak, yani oyun oynatsak derken yani V C şeklinde ya da kazanan, mesela diyorum ki iki takım maç yapsın kazanana vereyim diyorum. O zaman da bir beş altı kişi oluyor. O da yani bizi biraz zorlayabilir. O yüzden tek bir kişiye ya da iki ya da bilemedin üç kişiye birden verebiliriz. Eğer aklınızda bir oyun varsa lütfen yorum olarak iletin. Ben yorumların genelde hepsini okuyorum. Cevap vermeye de çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.